Merhabalar, selamlar. Balık Burçları kanalıma hoş geldiniz. Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün Eylül ayına özel sizler için bir tarot okuması yorumlayacağım. Şimdiden hepinize çok güzel bir ay diliyorum. Güneş yükselen ay burcu balık olanlara sağlık, huzur, bolluk, bereket, mutluluklar getirsin, başarılar getirsin diyelim. Güneş yükselen ay burcu balık olanların en yüksek hayır ve niyetlerine, tüm soru ve sorunlarına cevap vermeye, en doğru, en gerçek rehberliği sunmaya niyet ediyorum. Kartlar yerinde durmuyor bu arada. Çok fazla elimden kaçmaya çalışıyorlar. Eylül ayında balık burçlarını neler neler bekliyor? Normalde böyle toplu geldiği zaman almam ama şuraya resmen yani kendisini böyle sapladı gibi hissettim ve elime doğru çekildiğini hissettim açıkçası, ondan aldım. Bu arada genellikle böyle karma işlemi yaparken, yani şöyle yaparken dağılıyor ya. Bu şunu anlatıyor genelde. Eğer zamanım olsa mesela şu kadar kart diyelim aradan çıkıyor ya. Diyor ki burada balık burcunun hikayesi yatıyor. Bu kadar kart ya da bütün desteği açsam ancak sizi size anlatabilir. Ki kolektife niyetlendiğim için de bu kadar çok kart kendisine ona keza atıyor. Normalde 3 tane kart seçecektim. Bakın yani bolluk bereket dedik. Kaç tane kart geldi? 6 tane kart birden geldi. Yani sizin şanslı olduğunuzu da söyleyebilirim. Hadi bakalım şöyle bir baktığım zaman. Şimdi sevgili arkadaşlar, bir şeyleri artık tekrardan böyle elinize aldığınız çok güzel bir dönemin içerisindesiniz. Hem elinizdekilerin kıymetini biliyorsunuz, hem maddi anlamda bir saklama huyu, hem de sevdiğiniz insanları başkalarından sakınma, değer verdiğiniz şeyler. Şimdi para da değerli, yatırımlarınız da değerli, işiniz, gücünüz, sonuç olarak bir statünüz var, prestijiniz var, bunları koruyabilirsiniz. Aynı zamanda çocuğunuzu, anne babayı, kardeşinizi, sevdiğiniz insanı ya da hoşlandığınız insanı ister istemez koruma ihtiyacı hem kıskançlıktan dolayı olabilir hem de sıkıntı, problem, dışarıdaki kötü insanlardan gelecekte yaşayabileceği problemler açısından onu böyle bir koruma, kollama, burcunuz itibariyle bir anaçlık ama bu anaçlığın yani erkekseniz de şöyle alın, babacan bir tavır, öyle düşünün. Ama genel olarak böyle bir Tutma, tutayım, bir şey olmasın, kaçmasın, gitmesin, başkası aklını çelmesin ya da dediğim gibi evinizi falan bir koruma, böyle bir ekstradan sahiplenme, aşırı derecede böyle bir korumacı tavrınız. Yani hem maddiyat açısından hem maneviyat açısından hiçbir şeyinize laf söyletmeme gibi bir olay da bununla beraber gelebilir bu süreçte. Şimdi arkadaşlar devam ettiğim zaman şöyle bir durum var. Kendi içinize dönüp bir muhakeme yeteneğinize bir bakıyorsunuz. Yani kendi içinizde bir sorgulama yapıyorsunuz. Ya ben bu insanla ömür geçirebilir miyim? Bu insan hak dediği zaman ben bu insana iğrenç der miyim? Yoksa bir şey demez miyim? Yani ben bu insanla ömür geçirebilir miyim? Ben bu okulu seçtim, ben burada okur muyum? Ya ben bakabilir miyim? Ben çocuk doğurabilir miyim? Olur mu? Olmaz mı? Ben burada yaşayabilir miyim? Bir an içime hıncımla, sinirimle karar verdim. Yoksa gerçekten düşünerek mi yaptım? Bunlara bir bakmak gerekiyor. Belki çok büyük emekler harcayacaksınız. Bunun hemen öncesindeki o düşünce arifesi içerisindesiniz. Yani bir şeyleri harcayacak mısınız? Birisine evet ya da hayır diyecek misiniz? Bunu çok iyi düşünmeniz gerekiyor. Öncelikle bunu söyleyeyim. Yani bir karar verme aşamanız var ve siz şu anda dediğim gibi içsel olarak düşünüyorsunuz. Bu bir. İkinci olarak da hem ilahi anlamda hem de normal bildiğiniz mahkeme anlamında bir adalet sizler için sağlanma ihtimali de bu süreçte arkadaşlar kendisini gösteriyor. Ve güneş yükselen ay burcu terazi olan bir kişiyle sizin aranızda maddiyat, işte bu korumacılık dediğim olaylar, belki eşiniz çocuğunuz için bir şey yapacaksınız, beraber eviniz için bir şey yapacaksınız ya da karşınızdaki kişi bir terazi olabilir. Siz onun adına bir şeyler yapmaya çalışabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Burada arkadaşlar seçtiğiniz şeylere, yani nasıl diyeyim, seçenekler çok fazla ve kafa karıştırabilir. Normalde eğer ki tarotları zaten takip ediyorsanız bu size farklı gelmiş olabilir. Normalde bir görüntüde gene böyle bir seçim vardır. Orada bir tanesinden kuru kafa çıkar, bir tanesinden yılan çıkar, bir tanesinden hayalet gibi bir şeyler çıkar. Yani bir yalan çıkar. Çok fazla işte bir tanesinden başka bir şey çıkar. Yani böyle 7 tane kupa vardır havada duran. Hani onlarından birini seçersiniz ama hepsi kupa gibi, yani hepsi başarı gibi görünmesine rağmen bu süreçte size birazcık sıkıntı oluşturabilecek seçenekler de vardır. Şimdi para gelir elinize, neye yatıracağınız size kalmış. 2 gün tatil için milyarlarca lira mı harcarsınız yoksa yatırım mı yapacaksınız? Burada tamamen seçim size kalmıştır. Elinizde olan demek ki bir şans, bir fırsat var. Size bir tane seçim şansı sunuluyor. Bunun iyi mi kötü mü olacağı tamamen sizin seçimlerinize kalmış. Yani sigara içerseniz şöyle olur, sigara içmezseniz böyle olur gibi. Şimdi iki tane seçeneğiniz var. Ya evet ya hayır. Bunlardan birisini seçerek ilerleyeceğiniz bir dönem. Dediğim gibi önemli bir seçim arifesindesiniz ve tamamen her şey sizin seçimlerinize göre Bu dönemde arkadaşlarım ilerliyor diyelim. Şöyle bir arkadaşlarım devam ettiğim zaman sizin çok güzel bir şansınız var. Yüzünüze gerçekten hani gülüneceği bir dönem ve böyle güller başınızın üzerinden böyle bir yağabilir. Bu öncelikle arkadaşlar hani ilkbaharla ya da sonbaharla hiç alakası yok. Ama şunu söyleyeyim, hayatınıza gerçekten bir bahar gelmesini. Bahar dediğim zaman aklınıza ne geliyor? Çiçekler açıyor, aynı buradaki gibi yeni bir şeyler olabilir, sürprizler olabilir, yeni süreç, yeni ay, yeni şans, yeni bir fırsat. O baharın gelişiyle ilham almak, özgür bir ruh durumları, böyle bir cıvıl cıvıl olma. Tabii ki burada dediğim gibi bir ilham alma, bir hani yeteneğiniz varsa bunu keşfedebilirsiniz. Bakın aynı zamanda bir yolculuk durumunuz, bir şeylerdeki hadi bakalım deyip attığınız ilk adım olabilir ve bulunduğunuz alandan dışarıya doğru bir çıkış durumları var. Aynı zamanda normalde hiç plan yapmıyorsanız, lambur lumbur yaşıyorsanız bu dönem size şunu söyler. Sen yeni bir döneme giriyorsun. Engeller de bak biraz önünden kalkıyor. Normalde tembellik, membellik yapıyorsan, hiçbir şey yapmak içinden gelmiyorsa bu dönem senin için çok çok verimli geçebilir. Bunu kullanmak önemli. Şansın da madem yaver gidiyor, o zaman otur birazcık plan proje yap. Dediğim gibi seçimleriniz sizin hayatınızı çok büyük şekilde etkiliyor. Devam ettiğim zaman arkadaşlar bu dönemde bir erkeğin size maddi anlamda, yani sonuç olarak bu bir tılsım kralı ve sizi maddi anlamda çok yukarıya çıkaracak olaylar yaşayabilirsiniz. Hayatınıza gelen her erkeğin, yani az çok, yani tabii ki hepsi değil, 10 kişinin belki 3-4 tanesi özellikle sizin iş yapacağınız, ilişki varsa ona keza size çok büyük maddi anlamda katkısı bulunabilir. Çünkü onların da maddi durumu oldukça iyi diyebilirim. Ve bu dönemde sizler maddi anlamda bir güç kazanma, dediğim gibi zirveye doğru bir ilerleyiş, yukarı çıkma, tabii ki diğer bir anlam işte fakirlikten kurtulma, yüreğinizin de aynı zamanda zenginleşmesi, hayatınızda birazcık kıskançlıkların olması da söz konusu. Çünkü arkadaşlar bu dönemde herkes size bakar, sizi izler. Ya daha yeni param yok, yapamam edemem diyordu. Şimdi ne oldu? Bir yola girdiler, bir anda para yağmaya başladı bunlara. Yani dediğim gibi böyle bir başarı, ama bu başarının sonunda gerçekten dediğim gibi biraz hani güzel olayların olması, özellikle maddi anlamda, aynı zamanda dediğim gibi birazcık insanların sizi kıskanması gibi bir durum olma ihtimali var. Bu dönemde dediğim gibi aynı zamanda size çok böyle hani maddi anlamda çok yardımcı olabilecek insanlar olabilir ve bir eğitim konusu da vardır. Eğitim anlamında yükseliştir. Onu da söyleyeyim. Veyahut da çıraksınız diyelim, o işi çok bilmiyorsunuz, araştırıyorsunuz. Öğrendim artık işe Bilirim gibi olayları da anlatıyor. Bu kart ise arkadaşlar size şunu söyler. Önünüzde artık koca bir yol var. Her şeyinizi almışsınız. Dostunuz da yanınızda. Artık siz ileriye doğru gidiyorsunuz ve artık bundan sonra bir yoldan diğer yola geçebilirsiniz. Çünkü her şeyiniz var arkadaşlar. Yani yol istediği kadar tambur tumbur gitsin. Önemli değil. Yağmur yağsın önemli değil. Sıkıntı olsun önemli değil. Yani 10.000 de gelse siz onu ödersiniz. 1000 lira da gelse ödersiniz. Çünkü sizin trilyonlarınız var. Öyle söyleyeyim yani. Ha 1000 gelmiş ha 10.000 gelmiş. Ne fark eder? Siz onu halledebilecek kapasitede bir insansınız. İster kolay soru olsun ister zor soru olsun. Siz onun altından gayet tabii kalkabilecek kadar manevi anlamda ya da zeka anlamında yeterliliğe zaten sahip bir kişisiniz sevgili dostlar. O yüzden hiç böyle canınızı sıkacak bir şey yok. Burada bir güç geliyor. Zaten bir güçlenme döneminden hem maddi hem manevi anlamda bir güçten bahsettim. Ama özellikle burada 3. göz çakrası çok yoğun bir şekilde çalışabilir ve size normaldekinden daha farklı bir öngörü durumu, sezilerinizin çok yüksek olması, bir şeylerin tam da tahmin ettiğim gibi çıktı. Bak ben sana demedim mi seni aldatacak? Bak ben sana demedim mi burası olur diye? Bak gördün mü? Oldu. Tam da dediğim gibi oldu diyerek söyledikleriniz baya baya karşınıza çıkabilir. Burcunuz itibariyle güzel dostlarım, sizler zaten bir dişil enerjisiniz ki bunu az önce zaten sizlere hani böyle bir korumacı olma olayıyla ilgili zaten anlatmıştım. Tılsım dörtlüsünde hatırlıyorsanız değil mi? Yanlış söylemiyorum. Evet, Tılsım dörtlüsünde zaten anlatmıştım bunu. Ama bakın aynı zamanda size şunu getiriyor. Normalde eril enerjiniz iyiyse, hani burç haricinde eril enerjiniz iyiyse evet çalışırsınız, para kazanırsınız ama memnun olmazsınız mesela. İşte bu dişil enerji size şunu getiriyor. Hem para kazanırsın ama mutlu olduğun şeyden para kazanırsın. Bir şey alırsın ama normalde birisi senin burnundan getirir. Yani nefret ederek gidersin oraya. Ay keşke gelmeseydim. Ya iyi ki bir şey istedim, burnumdan geldi. İstemiyorum artık dersiniz. Ama dişil enerji geldiği zaman ay nasıl keyifli, ay nasıl gül gül. Aa, çok eğlendik, ettik, çok da içimize sindi. Her şey için böyle bir durum var ve aynı zamanda sizin gibi dişil enerjisi yüksek burçlarla çok daha iyi anlaştığınız bir dönem. Kimler var? Boğa var, yengeç var, Başak var, akrep var, oğlak var, bir de sizler varsınız dişilde. Yanlış saymadım inşallah. Bu burçlarla aranızda genel olarak bir ortak karar vererek bir güçlenme durumu olabilir. Ve arkadaşlar sizin ektiğiniz ekinlerin bir karşılığı var. O sareyi zaten mutlaka duymuşsunuzdur. Genel olarak bir bolluk bereketi, beklenilen bir dönemin artık yani Hadi bakalım, tohumu ektik, şimdi çimlenmesini bekliyoruz. İşte o çimlenme, o ilk filizi görme vardı. Hadi bakalım ne zaman bana teklif edecek, beni ne zaman dışarı çağıracak, ne zaman bana geri dönecek, ne zaman beni arayacaklar. Yani yarın bugün eli kulağında dediğiniz olayları anlatır ve genellikle de yine bir bahar dönemini anlatır. Birkaç burçta özellikle Lita'da da öyle, bu Ostara'da da öyle. Genel bir bahar dönemi, ilkbahar dönemini anlatıyor. Mart, Nisan, Mayıs aylarını anlatıyor. Vallahi şimdiden demek ki planlar Mart, Nisan, Mayıs aylarına kendisini götürüyor. Ha şimdiden para biriktirsiniz, o tarihlerde bir hadi şuralara gidelim dersiniz. Şimdiden tabii ki bunun planını yapma durumlarınız olabilir. Zaten genel olarak hani kartların tüm anlamını söylemek çok doğru değil. Zamanımız yetmez ama ben sizin burcunuzu özel yorumladığımda bir de sizin o içinizde bir yerlerde bir hırs olayı var bakın. Onu da tetikleyecek bir durum var. Yani şimdiden yaptığınız çalışmaların demek ki Mart, Nisan, Mayıs tam da doğum gününüzün olduğu zaman, yani Mart civarları değil mi? Sizi baya baya o döneme hazırlıyor diyebilirim. Diyor ki sabır, sabır, sabır ya sabır. Yani bir sabır olayınız var. Dediğim gibi bakın size resmen zaman verdi kartlarım. Ve diyor ki sen gerçekten çok güçleneceksin. Özellikle maddi anlamda çok büyük bir gücün var. Herkesi de az çok elinin altına alabiliyorsun. Erkeklerden özellikle, sizin erkek ya da kadın olmanız hiç önemli değil ama genel olarak bir erkekten hatta maddi anlamda yükseliyordur. Belki bu sizin erkek evladınız, eşiniz, baba, maddiyatı gelir, bir şey satar, maddiyatı olur. Siz de dersiniz ki ya ben bir şey istiyorum ama fiyatı bu. Der ki iyi tamam alalım o zaman, yani sorun değil. İster 1000 olsun dedim ya az önce, ister 10.000 olsun, ister 15 olsun. Yani hallederiz, merak etme, toparlarız, yardım ederim sana, sen yarısını karşıla, yarısını ben karşılayayım, ortak olalım. Yani bakın gördüğünüz gibi bir zorluk çıkaran bir konuşma var mı burada? Hayır, yok. Yani bu dönemde biraz sabırlı olduğunuz takdirde o emeklerinizin karşılığını çok net bir şekilde alabileceğiniz güzel bir dönemdesiniz. Ama diyor ki bu balık burcunun ruhu bir delikte, bir çukurda, bir yerlerde şu anda sıkışmış durumda. Yani dışarıdan bakıldığında çok güzel, eğlenen, inanılmaz güzel bir insan iken içinde yani bir maske olayı ben sizlerde fark ediyorum şu anda. Normalde kakara kikiri eğlenelim, gülelim. Evet ama arkanızı döndüğünüz zaman hiç öyle içinizde kakara kikiri yapıp eğlenen bir insan yok demek ki. Yani bir şeyleri yapıyorsunuz, çalışıyorsunuz, ediyorsunuz, evet memnunum, Allah razı olsun diyorsunuz. Ama arkanızı döndüğünüzde çok sıkıldım ya diyor olabilirsiniz.
Bu da arkadaşlar yeterince ruhunuzun önceki zamanlarda özgürleşemediğini işte bu Eylül ayıyla beraber belki önünüzü göreceksiniz. Şimdi bir engeli oluyor bazen bir insanın. Mesela çocuğunun o gündemi olacak mı olmayacak mı, o olmadan ya da birisi hasta. Yani şimdi bilemiyoruz, ameliyat olursa yapamayız yani, bir engel olmazsa evet düşünüyoruz. Yani bakın görüyor musunuz, olacak mı olmayacak mı olayları kişiyi çok arada derede bırakıyor. Sizinle bile alakalı olmayabilir. Bir başkasının gündemi sizi çok çok etkileyebilir. Bu da biraz dediğim gibi hani başkalarının iyiliğini kendinizden daha fazla düşündüğünüz için genelde oluyor. Ama bu dönemle beraber biraz daha önünüzü görmeye başlayabileceğiniz dediğim gibi bir iyileşme dönemi. Zaten healing biliyorsunuz iyileşme, şifa, şifanın gelmesi, şifacılık, bunları biraz daha anlatıyor. Ve genel olarak bir iyileşme, iyileştirme, hem işinizi gücünüzü iyileştirirsiniz yani artıya geçersiniz, hem sağlık anlamında, fiziki sağlık anlamında, hem ruhsal sağlık anlamında, hem ilişkileriniz iyileşir arkadaşlar. Kavuşmalar, barışmalar olur. Normalde ağlamanıza, üzülmenize, içinizdeki güzel o cıvıl cıvıl ateşin sönmesinin sebebi neydi? Şimdi tekrardan hani gençlik ateşi gibi bir ateş, yani içime ateş düştü gibi değil, bir gençlik ateşi gibi düşünün. O sizi böyle kıpır kıpır ettiren olayı tekrardan gündeminize taşıyabilirsiniz. Ve dediğim gibi ağladım, ettim, sızlandım, korktum, endişelendim. Ama şimdi tekrardan hani hayatıma, yanlış kartlar, <laughs> hayatıma tekrardan devam ediyorum diyebileceğiniz, dediğim gibi şifa anlamında olsun vesaire, sağlığınızı baya baya kazandığınızı söyleyebilirim. Kartlarım zaten sizi seçtiler gördüğünüz gibi. Bütünleşme ve kontrol geldi. Burada da söyledim. Tekrar tekrar aynı şeyi söylemiş gibi olmak istemiyorum ama ben söylemiştim. Resmen arkadaşlar hırsınız sizin o hem otokontrolünüzü hem de başkaları üzerinde olan o patron. Annesiniz işte ben bu evin patronuyum. Babaysanız ben buranın patronuyum. Ya da şu an ben hamileyim, şu an ben evlenmek üzere olan bir adamım, ben evlenmek üzere olan bir kadınım. Tam işte benim dönemim, herkes benim ne olacağımı, işte işe gireceğim mi girmeyeceğim mi merak ediyorlar. Beni herkes el üstünde şu anda tutuyor. Yani herkesi ben kontrol ediyorum. Bazen biliyorsunuz küçük bir çocuk 2 yaşında ama bütün aileyi yönetiyor yani. Herkes ona bağımlı. Onun keyfi yoksa herkes eve geri döner yani. Durmuyorsa çünkü. Onun gibi düşünün. Kim olduğunuz, kaç yaşındasınız, maddi durumunuz falan önemli değil. Siz baya baya bir yöneten insan, kontrol eden, hem de meslek anlamında bir kontrol etme. Bir şeyler yapılmış mı, yapılmamış mı? Çocuğum acaba ödevlerini yaptı mı? Bakayım annem babam ilaçlarını aldı mı? Kiminle konuşuyor, kiminle mesajlaşıyor? Yani aklınıza gelebilecek her şeyi kontrol ediyorsunuz. Bunun sebebi de aman birilerinin açığını bulayım değil. Şimdi ilaç içiyor mu içmiyor mu hemen açığını bulayım. Burada bir açık bulma var mı? Hayır. Buradaki amacınız ne? Sağlığı iyi olsun.
Tekrar sıkıntı yaşamasın ya da ailemiz bir olsun, bütün olsun, bölünmesin, aman işimiz gücümüz ertelenmesin ve aynı zamanda burada gördüğünüz gibi eril ve dişil enerjiler tamamen burada dengelenmiş durumda. Her şey olması gerektiği gibi ilerliyor ve hayatınıza genel olarak bir denge gelebilir. Üçüncü kişiler çıkabilir. Yılanlar da dönsün dolaşsın kendi başlarını yesin diyorum. Burada genel olarak zaten hani eril dişil enerjinin tamamen dengeye geldiğinden bahsetmiştim. Eğer ki birine kavuşmayı ya da bir şeylere kavuşmayı, bir yerlere gitmeyi hayal ediyorsanız bu göstermiş olduğunuz sabır sizin için iyileştirici bir özellikte ve hayallerinizi gerçekleştirebilecek çok güzel bir gücü de elde edebilirsiniz. Ama dediğim gibi karşınıza seçenekler çıkacak. Siz ne seçerseniz o olursunuz. İyi seçerseniz iyiye doğru gider. Şimdi tabii ki her zaman her şeyi seçme şansımız ya da her zaman doğruyu seçme şansımız yok. Ama burada bir kokmuş et var, bir de sağlıklı et var. Ben hangisini yerim? Kokmuşu yer miyim? Üstünde böcek gezenleri ben yer miyim? Göz var, izan var yani burada. Yiyeceğim şey bellidir burada. Yani bazı şeyler baya baya böyle gözünüze gözünüze çarpabilir. Biraz dediğim gibi göz var, izan var. Dikkat etmek lazım. Benim söyleyeceklerim bu şekilde, çok güzel çıktı maşallah. Yani Allah nazarlardan saklasın diyelim. Benim söyleyeceklerim bu şekilde dostlar. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Hoşça kalınız. Bay bay.